A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Öğrendim alfabemi ben de. Bir dahakine söyle benimle.
Ha, bir daha. Bak, gitmeye hazır mısın?
Neredeyse. Üzgünüm Emma. İlk günden okula geç kalmamalıyız.
Evet, bana çok zaman lazım. Daha çantamı yerleştireceğim, iyi bir sıra seçeceğim ve tüm sınıfa Conrad'ın geldiğini duyuracağım. Ama ama sorularıma cevap vermeden öylece gidemezsiniz. Sorular mı?
Sorular mı?
Evet, okul nedir? Orada ne yapılır? Oo, at var mıdır? <laughs>
<laughs> Okul bir şeyler öğrendiğimiz yerdir. Harfler, şekiller gibi.
Ya hayvanlar? <laughs>
<laughs> Hoşça kal Emma.
Merhaba Teddy.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Berta. Okula gitmek ister misiniz?
Okula mı? Büyük çocukların gittiği yere mi?
Evet, bugün Carla ve Conrad'ın okuldaki ilk günü. Ben de gitmek istiyorum.
Tamam, hadi sınıf oyunu oynayalım. Hadi bakalım oyun oynayalım. Her gün yeni bir eğlence bulalım. Hadi bakalım, hadi uçalım. İstediğimiz her şeyi yapalım. Hayallerimiz gerçek olur. Beraberken her zaman eğleniriz. Hadi bakalım oyun oynayalım. Şimdi başlayalım.
Aa, hala evimdeyiz.
Okula gitmekle ilgili en heyecan verici şeylerden biri sınıf kapısından içeri girmektir. Bir kapıdan geçmek yeni ve keyifli bir yere gitmeye benzer.
Aa!
Tada!
Aa! Demek burası okul. Aa, sınıfta bir atımız olduğunu biliyordum.
Aa, evet ve ben de senin öğretmeninim. Aa, <coughs> aa, yani öyle davransam daha iyi olur. Oo. <laughs>
Bir sınıfta başka çocuklar da olmaz mı?
Çoğu zaman olur tabii.
O zaman arkadaşlara ihtiyacım var. Vay!
Vay!
Merhaba, okula tam vaktinde geldiniz.
Harika. Ben de duvardaki o şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Ben harfleri öğrenmek istiyorum.
Önce şekiller üzerinde çalışabilir miyiz? Çünkü ilginç görünüyorlar.
Vay! Ne seçeceğimi bilmiyorum. Hadi her şeyi bir kere de öğrenelim.
Bu çok zor. Birini seçmek zorundayız. Duvardaki şey. Hayır, harfler.
Hayır, şekiller.
Hey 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 sınıf! Derin nefes alın. Ah. Okul sadece gerçekleri öğrenmek değil, birbirimize karşı kibar olmakla da ilgilidir.
Pek kibar değildik.
Evet, özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Ben de.
Pekala, her sınıfta ders planları üzerinde çok çalışan bir öğretmen vardır. Öğrenmeniz gereken her şey orada. Zamanı anlamak için saatleri çalışacağız.
Aa, bu bir saat yani. Aa!
Ve şekilleri öğreneceğiz. Ama şimdilik harflerimizi çalışalım.
Tamam.
Tamam.
Olur. <laughs>
A, B, C, Ç, D, F, G. Yumuşak G, H, I, I, J. K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Öğrendim alfabemi ben de. Bir dahakine söyle benimle. Bir dahakine söyle benimle.
Artık eve gitmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Okul çok heyecan verici. Yoruldum biraz. Hoşça kal Emma.
Hoşça kal Emma.
A, B, C. Hatırlıyorum. Harika bir öğretmensin Teddy. <laughs>